Evet, Gaziantep'te tarihi Yenihan'dayız. Burası aynı zamanda Kaleoğlu Mağarası'na da ev sahipliği yapıyor. Ee, adından anlaşılacağı gibi. Şimdi şu görmüş olduğunuz yerden içeri girip bir mağaraya doğru ilerleyeceğiz. Kafe mağara. Hemen sağ tarafımızda aslında tarihi yine Gümrük Han var. Burası ise onun karşısında. İçerisi gayet serin. Şu anda Ağustos ayındayız. Dışarı neredeyse otuz beş derece ancak burası yirmi iki derece falan. En ünlü kahveleri Dibek kahvesi, Türk kahvesi ve Menengiç kahvesi. Kahve görmüş olduğunuz gibi şöyle servis ediliyor. Yanında da çereziyle birlikte.